Bütün hani dedik ya İslam coğrafyasının ortak derdidir, ortak kanayan yarasıdır Hüseyin Efendimiz. Dolayısıyla bütün tekkelerde hemen hemen aynı şekilde yad edilmiş Hazreti Hüseyin Efendimiz. Bir kere bendir ve kudümü kaldırmışlar Muharrem'in onuna kadar. Bendir ve kudüm vurmak yok, def çalmak yok, zil vurmak yok, ritim tutmak yok. Mersiye okumuşlar. Uzun uzun mersiyeler, gözyaşı dökmüşler meclislerinde. Aşure kaynatmışlar Hüseyin aşkına. Efendime söyleyeyim. Bazı şeylerde, adetlerde sakal tıraşı olmamışlar onuna kadar. Tabii ki biliyorsunuz hani sünnet-i seniyede var olan Muharrem'in ilk on gününde tutulacak oruçlar, bunlara riayet etmişler. Bektaşi'de ve benzer hani böyle Hüseyin meşrep tarikatlarda on gün boyunca su içmezler. Su içilmez onlarda. Biz de şöyle Mevleviye'de su az tüketilir, az içilir. İçilecekse kapalı bir bardaktan içilir ya da bir renk bulaştırılır. Çay, meyve suyu falan gibi şekilde devam ettirilir. Ama bunun hani daha böyle matemi, o durumu, oraya bir rabıtası, hani Kerbela rabıtasını sağlamak isteyen böyle deli dervişler, böyle aşıklar için su zaten bir şey değildir. Hani Cüneyd-i Bağdadi'yi hatırlayın. Mesnevi maneviler. Bir sene su içmeyeceğim dedi, bir sene su içmedi gibi. Ama tabii biz biraz böyle hani kendi vücudumuzda bildiğimiz için bu dönem şeylerinde çok fazla böyle tıka basa yenmez, işte koku sürülmez, koku sürülmez, gül yağı bilmem ne falan bunlar sürülmez. Yani artık bedensel temizlik, abdest almak dışında suyla ilgili çok bir şey yapılmaz. Böyle yani bunlar bizim örfümüzde olan şeyler. Hani o yası, o şeyi yani yas olarak değil de o matemi, o hüzün halini yaşamak için büyüğümüzden şöyle işittim. Aşure ile alakalı buyurmuşlardı. Biz bu merasimleri, kelime kelime hatırlamıyorum, özür dilerim onun için. Biz bu merasimleri yaşatmazsak bir sonraki nesle mealen bırakacak hiçbir şey kalmaz. Hüseyin'in, Hazreti Hüseyin Efendimizin o metanetini, o dirayetini, o zulme karşı baş kaldırısını biz yaşatmazsak kıyamet sabahına kadar aynı Hüseyin Efendimizin buyurduğu gibi zalimlerin karşısına çıkacak civan mertler, ehli fütuhat bulunamayacak. İşte o meşrepte olanlar başka.